Ne kadar güzel salmışlar. Her şey profesyonelce. Vay be dedirttiriyor insana. İçeride bir mağara oluşturulmuş. Bugün Zula'ya devam abi. <laughs> Hemen şuraya da geçelim. Hatırlarsanız fazla da olmadı. Belki bir ay olmuştur diye düşünüyorum. Bir ay evvel şuna da toplayabilirim. Ya da kırmızı kovamıza toplayabiliriz. Yem kovamız ama olsun. Bununla sürekli hayvanlara özel tarifler yapıyoruz. Yakında da eğer isterseniz sizlere de özel bir tarif göstereceğim arkadaşlar. Tavuklar için. Farklı olacak bu sefer. Öbürlerine benzemeyecek. Değişik içerikler çekmeye çalışacağım inşallah. Umarım mutlu olursunuzdur arkadaş. Ne, ben elimden geleni yapıyorum. Şimdi değerli kardeşlerim, babamla birlikte hatırlarsanız şu mavi brandanın orada yumurta toplamıştık. Uzun zamandır yine tavuklar içeri girip çıkıyormuş. Bugün büyük bir zula patlatma günü. Kaç gündür toplamıyoruz. Bilmiyorum ne kadar yumurta da var. Ondan da haberim yok. Ama şöyle kameramızı buraya koyacağım. İnşallah. Şöyle de buraya şöyle sabitleyelim hatta. Bakalım buradan daha güzel mi açı görünür. Tamam. Siz beni buradan izleyin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Harikalar Diyarı'na hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi burada bizim büyük bir zulamız var. Şöyle dur bakın. Nasıl esas? Ha. Neyse fark etmez. Buradaki zula bildiğin yumurta zulası. Bütün atakslar ve tavuklarımız genelde oraya yumurta salıyorlar. Birlikte bugün gidip yumurtalarımızı toplamaya çalışacağım. Açacağız sağını solunu. Tabi sizler de bana bu süreçte eşlik edeceksiniz inşallah. Bakalım ne kadar yumurta birikmiş. İnşallah güzel bir yumurta toplama videosu bizleri bekliyor. Allah güzel bir yumurta toplama videosu bizleri bekliyor diye düşünüyorum. Öncelikle tavuklarımız şu delikten girdiğini gördüm. Daha dün nerede bizim kerata bir tanesini gördüm oradan böyle girerken. Sonrasında da düşündüm buradan giriyor ama bu kerata nereye yumurta salıyor diye. Şimdi hızlıca şunları kaldıralım. Önce bir bakalım ki durum ne vaziyet. O kadar uğraştık ki geçen sefer dedik ki bir daha giremezler. Babam da öyle kapattı ki burayı bir daha giremesinler diye ama yine de ne yapıp edip burada delikler açıp bir şekilde içeri girmeyi başarıyorlar arkadaşlar. Çözemedim açıkçası. Ama şu an amacımız çözmek değil, yumurtaları bulup toplamak. Burada bayağı da bir otumuz var. Bu otlar bizim için değil, tavşanlar için bu otlar. Arkadaşlar şimdi bu şuraya bir bakmamız lazım. Oh.
Hay maşallah. Yumurtaları gördük. Şu uca biraz yumurta salmışlar. Beklediğim kadar yok ama çok fazla değil. Daha fazla bekliyordum. Azmış. Hadi bakalım şunları bir alalım. Sandığımdan az çıktı yumurta. Ben bu kadar az beklemiyordum. Çünkü sadece Ataks da salmamış bu arada buraya. Başka tavuklar da salmış belli. Beyaz yumurtalar var. Beyazlar kimin bilmiyorum. Şunun girdiğini gördüm de. Hem de iki kez gördüm bunun içeri girdiğini. Şu ön taraftan delik açmışlar, oradan giriyordular. Şimdi de diğer tavuklar da zaten içeri girmeye çalışıyor. Yumurtalarını aldığım için muhtemelen çok sinirliler şu an. Bakacağım ama. Az çıktı ya. Ne var ki hiçbir şey burada. Yani bir haftadır sadece bu kadar mı saldınız? Hey. Ama babamla arka tarafa da bir bakayım da. Ham bu ucuda bir tane var. Gördüm. Onu da alalım. Oy oy. Ho işte bak. Zula'nın büyücü buradaymış ya arkadaşlar. İçeriye bakın. Bayağı yumurta var içeride. Ön tarafta bize sadece hediyeyi vermişler belli. Bazen büyük gömülerde bilirsiniz önce hediye gösterilir ya. Gibi gibi. <laughs> Bize önden küçüklere vermişsiniz ki arkayı görmüyor ha. Arkadaş bizden ne saklıyorsunuz siz la? Siz yumurtalar komple buraya salmışsınız ya kızlar. Ha, kümeste yumurta yok. Biz de zannediyoruz ki yumurta verimi düştü. <laughs> Arkadaşlar bütün yumurtalar burada. En azından herhalde ki bir haftada biz uğramıyoruz bu tarafa. Biliyorduk. Farkındayız buraya girdiklerinin. Bunun önüne geçebilmek için bayağı uğraşmıştık. Buradan uzanıp toplayabilir miyim? Arkadan brandayı açmak zorunda kalır mıyım diye düşünüyorum. Toplayabildim mi? Buradan toplayayım. Çünkü bayağı bir yumurta var gibi gözüküyor. Tavuklarım teşekkür ediyorum. En azından yumurtamız var. Hatta bu yumurtalardan <clears throat> biraz da ofise götürür yerim. Alabildiğimi alacağım şimdi. Alıyorum zaten. Arka tarafa ulaşmak zor olacak. Arkadan brandayı açarsak daha net alabilirim. Burayı biz kapatalım. Ön tarafı arkaya açalım abi. Şöyle kapatayım burayı. Bu sefer daha iyi kapatacağım. Ya buranın artık bir çaresi yok gerçi. Ne kadar kapatırsam kapatayım bir şekilde girmeyi başarıyorlar. O yüzden pek de uğraşasım gelmiyor açıkçası. <sighs> Rüzgar götürmesin. Tavuklar bir şekilde yolunu bulup girir içeri. Şuradan da şöyle buraya atalım. Diğer kalan yumurtaları arka taraftan almak zorundayım abi. Artık. <laughs> Oy.
Babam zaten buraya böyle tahta koymuş ki kolay açalım. Geçen sefer de biliyorsunuz buradan yumurta aldık. Çok da zorlanmamıştık ama evet. Şuradan çok fazla açmaya da gerek yok. Şöyle tutalım, yumurtaları alalım abi. Ama zulanın büyüğü burada. Bakın buradaki oyu görüyor musunuz? Burada bir işlevsel bir şeyler olmuş. Burada güzel şeyler olmuş abi. Maşallah. <laughs> Bildiğin yuva orası ya. Dur şimdi. Kanona geçelim. Daha net bir görüntü almak istiyorum burada. Çünkü gerçekten oldukça güzel bir zula var burada. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel salmışlar. Her şey profesyonelce. Vay be dedirttiriyor insana. İçeride bir mağara oluşturulmuş. Mağaranın içinde yumurtalar var. Tavuklar ise bu mağaradan her gün gelip yumurtalarını yumurtlayıp yumurtlayıp gidiyor. Bizden de ve etraftaki vahşi hayvanlardan da saklandıklarını düşünüyorum. Yaz sezonu olsaydı çoktan yumurta salmıştılar diye tahmin ediyorum buraya. Yani kurt da düşerdiler. Hatta burada civciv bile çıkartır bunlar. Vallahi Allah'tan aralıklı. Ama yaz sezonunda bir hafta burada yumurta almayalım. Buraya kesin kurt düşüp civciv çıkartmak isteyen hayvanlar olacaktır. İçeri oldukça geniş ve tam bir kuş yuvası. Bu yuvadan da zaten yumurta çıkmaması mümkün değil arkadaşlar. Şöyle aldık. Şöyle biraz daha yaklaştıralım yumurtalarımızı. Evet, maşallah. Güzel. Sandığımdan daha iyi bir zula çıktı. İçinde 4-5 tane daha yumurta var arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde almaya devam ediyorum. Maşallah. Ama öbürünü de aldık. Tamam. Bir içeriye bir bakayım isterseniz şöyle. Tekrardan şuraya baksanıza böyle geliyor. İçeri birlikte girelim. Bir kontrol edelim bakalım başka yumurta var mı? Ben göremedim başka yumurta. Sanırım yok. Çıkıyoruz. Yumurtalarımızı aldık. Bu kadar yumurta toplayabildik. Gönül de daha fazla olsun ama yok. Hemen eski haline tekrardan bırakıyorum şöyle. Şunu şuradan alalım. En azından dikkatli bir şekilde kapattık. Şimdi umarım saymışsınızdır. Zulamız bu kadardı. Bu kadar zula toplayabildik. İnşallah Daha nice böyle güzel zulalar birlikte toplamak nasip olur arkadaşlar. Ne diyelim. Yoruldum mu diye sorsanız gerçekten yoruldum. Çünkü zor oldu. Hem sağdan açtık hem soldan açtık. Bayağı uğraştık yumurtalar toplamak için. Ancak toplamayı da başardık. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bizlere destek olabilmek için beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum.